Uyanmışsın.
Hı hı.
O kadar çirkin miyim ki bana bakamıyorsun bile? Gözlerini açıp bana bakmazsan, baktırana kadar öpmeye devam edeceğim.
Tamam. Sen kazandın.
Gözlerin öyle güzel ki, sanki rüyada gibiyim. Seni bir kez bırakırsam, kaybetmekten korkuyorum. Kraliçem olmak istemiyorsan sorun değil. Benimle böyle kalman da yeter. Hepsi bu. Sana hep böyle sarılmak istiyorum. Devlet işleriyle ilgilendikten sonra gelip seni göreceğim.
Hı hı.
Jane sağ ol.
Nasılsın?
Şifalı bitki için sağ ol. Yeterince sürdüm.
Bu iyi. Len, sen ağır yara almışsın. Beni endişelendirmemek için mi iyi görünüyorsun?
Bu benim hatam. Hulo tekniğinin özünü anlamak için zorlu bir yol kat etmek zorunda kaldım ama yaralandım. Talim yapmana engel oluyorum.
Öyle deme. Sen beni o kılıçtan korudun. Böyle söylersen kötü hissederim. Burada çok tehlikede olduğunu düşünüyorum. Yarın şehre gidip bir araba bulacağım. Sonra Usta Tian'ın evine gideriz. Orada birkaç güne iyileşirsin.
Majesteleri, ordumuz yola çıkmaya hazır. Emirlerinizi bekliyoruz.
Tamam. Askerlerim. Bugün büyük ordumuz Zhao'ya saldıracak. Yok edemezseniz Çin'e dönmeyeceksiniz.
Zhao'yu yok etmezsek Çin'e dönmek yok. Zhao'yu yok etmezsek Çin'e dönmek yok.
Kumandan Fen Wuji.
Emredin.
Orduya sen komuta edeceksin. Beni düş kırıklığına uğratma.
Kralım, emredersiniz.
General Fen demek, kralınız demektir.
General Fen kralımız demektir. General Fen kralımız demektir.
General Fen, Çin ordusunun başarısı bu savaşa bağlı. Zaferle dönün.
Majesteleri, Çin'e muzaffer döneceğiz.
Lady Lee geliyor.
Merhaba Lady Lee.
Lady Ching, uzun zamandır görüşemedik, iyi misin?
Teşekkür ederim Lady Lee. Son birkaç gündür kendimi biraz hasta hissediyordum. Dolaşmak için bugün dışarı çıktım.
Yüzünün rengi hayli solgun. Kraliyet hekimine göründün mü acaba?
Ah Lady'm, kendinizi üzmeyin artık. Böyle devam ederseniz hastalanıp yatağa düşeceksiniz.
Neler oluyor?
Lady Lee geliyor.
Burada ne arıyor?
Lady Chu?
Lady Lee, neden sarayıma geldiğinizi sorabilir miyim?
Lady Chu'yu görmeyeli uzun zaman oldu. Sizi özledim.
<laughs> Gerçekten bu etkileyici bir sürpriz oldu. Neden önceden geleceğinizi haber vermediniz bilmiyorum. Bir hazırlık yapamadım. Şahi, git bir şeyler hazırla.
Zahmete gerek yok. Uğrayıp sizi görmek istedim. Başka bir niyetim yok.
Ne büyük onur.
Aslında söyleyecek bir şeyim var.
Bildiğiniz gibi ben Wei devletindendim. Savaşçı aileden gelsem de dedem bir devlet memuruydu. Bu yüzden çocukluğumdan beri kraliyet ailesine mensup kadınlarla bir araya geldim. Tabii büyü teknikleri de öğrendim.
Büyü teknikleri mi? Bununla ne demek istediğini sorabilir miyim?
Cariye Çing'in düşük yaptığını, hiç uyuyamadığını duydum. O kadar çok ağlıyor ki zavallının göz pınarlarında yaş kalmadığından bebeğin ruhu hala sarayda olabilir.
Ruhu mu?
Bunu bilmediğinizi söylemeyin. Herkes buna inanır. Bebek ana rahmine düşer düşmez ona ruh bağışlanır. Düştükten sonra doğru bir yere yönlendirilmezse ruh bir yere gitmez. Annesinin etrafında dolaşmaya devam eder. Bebeğin canına kasteden varsa o ruh karanlık bir güce dönüşüp o kişiyi ele geçirebilir.
Düşük yapan Cariye Çing. Ne diye benim odama geldin?
Az önce dediğim gibi ben bazı büyü teknikleri biliyorum. Sadece saraya bir göz atmak istedim. Karanlık ruh burada mı diye merak ediyorum. Bir çocuk gibi yaramazlık yapıyorsa bilmek isterim. Eğer ruhu bir yerde görebilirsem o zaman onu yönlendirebilirim. Ona buradan gitmesini, cariye çünkü üzmemesini söylerim.
Peki burada bir şey görüyor musun?
Önce bir bakayım. Belki de karanlık ruh masanın altındadır. Ya da belki tam arkanda duruyordur.
Ah! Arkamda bir şey yok, korkutma beni. Bu hiç hoş değil. Ama gelmişken etrafa iyice bak. Bir şey varsa söyle bana.
Niçin bu kadar gerginsiniz Lady Chu? Düşük olayının sizinle ilgisi var mı?
Ah! Düşük yapmasının benimle ne ilgisi olabilir ki?
Bence Lady Chu kendini suçlu hissediyor. O gün cariye Çingi çayı içmeye zorlamasaydın, bu düşük hiç olmayabilirdi. Onu o kadar çok korkutmuşsun ki gerçeği söyleyemiyor. Çok titiz bir plan yapmışsın Lady Chu.
Saçmalamayı bırak. Benim yaptığımı gösterecek bir kanıtın yok. Haddini bil Lady Lee. Kendi işlerinle ilgilen. Yoksa bunun bedelini sana ağır ödetirim.
Demek istediğim benimle uğraşmaksa bu beni asla korkutmaz. Ama ruha dikkat et, kendine kin besleyen insanlara saldırabilir.
Kapa çeneni. Başka bir şey söyleme artık.
Ben söylemem gerekenleri söyledim. Eğer bu odada karanlık bir ruh varsa onu kendin bulmak zorundasın.
Ha! Neden beni korkutuyorsun?
Tarih M.Ö. 234. General Fen Wuji, Zhao Devleti'nin Pinyang ve Wusheng şehirlerine düzenlediği saldırılarda başarılı oldu. Zhao Generali Hu Ze'yi ve komutasındaki 100.000 askeri kılıçtan geçirerek büyük bir zafer kazandı. Zhao ordusu gücünün önemli bir bölümünü kaybetti.
Bravo.
Majesteleri, beni utandırdınız.
Otur.
Emredersiniz.
Yenda, talimde bana eşlik et.
Elbette.
Gel. Kaybedenin cezası bir kadeh içecek olsun.
Tamam. Majesteleri benden daha iyi. Bunu kabul etmem gerek.
Bence bilerek bana karşı kaybettin. Bir şeyler içmek istemiyorsun.
Majesteleri, şimdi ben sizinle yarışmak istiyorum.
Sen mi?
Veliaht Prens, yayınızı ödünç alabilir miyim?
Elbette.
Teşekkür ederim.
Benim dişi kaplanım oynamayı seviyor.
Majesteleri kaybederse iki kadehle cezalandırılacak.
Tamam, yenilirsem kabul. İki ok mu kullandın sen? Bu hile.
Majesteleri bir ok atabileceğimi söylemedi.
Tamam, iki kadehle cezalandırılacağım. Hadi. Yenda, hala cezanı çekmediğini görüyorum.
Majesteleri.
Majestelerinin okçuluktaki becerisinin bu kadar olağanüstü olduğunu hiç düşünmemiştim. Gerçekten etkilendim.
İltifat ediyorsun. Bilginizle kıyaslandığında benim bu becerim bir hiçtir.
Teşekkür ederim.
Duyduğuma göre Lady Li, Puyan komutanı Gongsun Yu'nun ailesinden geliyormuşsunuz. Kadınlar arasındaki en nadide inci olmanızın sebebini anlamış bulunuyorum. Siz yenilmezsiniz.
Sağ olun Veliaht Prens. Çocukluğumdan beri hançer ve kılıçla haşır neşirim. Bunlar önemsiz şeyler, bahsedilmeye değmez. Asıl Veliaht Prens dövüş yeteneklerine sahip ama bunları gizliyor.
Lady Li ne demek istiyor?
Veliaht Prens'in hedefi vurma yeteneği açıkça ortada ama majestelerinin kazanmasına izin verdiniz.
İyi bir oyuncu olmadığım aşikar. Sizi bile kandıramamışım.
Peki bunu neden yaptınız?
Kazanmak istiyorsun ama kazanamıyorsun. Evini özlüyorsun ama geri dönemiyorsun. Öfkelenecek kadar özgür değilsin. Sana bir arkadaş gibi davranıyor ama sen sadece köle olduğunu biliyorsun. Rehin Prens işte budur. Son zamanlarda hep Zhao Xia ve benim çocukluğumuzda Çin'de rehin tutulduğumuz zamanları hatırlıyorum.
O zamanlar tahta yeni çıkmıştım. Hepimiz çok gençtik.
Beni derinden etkileyen bir şey vardı. Majesteleri hatırlar mı ki acaba?
Anlat bana.
O yıl Çin'de kış çok sert geçiyordu. Yanın kuzeyinde büyümüş olmama rağmen ben bile soğuğa dayanmakta güçlük çekiyordum. Zhao Xia ile beraber her gün tilki kürkü giyer, kürk kalpak takardık. Yanımıza ısınabilmek için küçük bir ocak bile alırdık ama siz majesteleri sadece hafif giysiler giyer, ders çalışmaya devam ederdiniz.
Neden bahsettiğini anladım. Hatırlıyorum.
Majesteleri, eğer sıradan bir vatandaşın yaşadıklarını anlayamazsak dünyayı yönetme prensiplerini kavrayabilir miyiz derdi. O zamanlar genç ve çılgın olan ben sizin aptal olduğunuzu zannederdim. Tilki kürkü kıyafetler giymeyi reddettiğiniz için. Ama belli bir olgunluğa eriştikten sonra anladım ki asıl aptal Zhao ile benmişiz.
Yenda, gerçekten beni çok iyi anlattın. O zamanlar henüz veliaht olmuştum. Lübuvi'nin devleti nasıl yönettiğini gördüm. Annemi kontrol edişini. Yaşadığım kederi anlatamam. Unutmaya çalışmak işkenceydi.
Lord Lübuvi sizi kışkırtsa da buna değdiğini görüyorum. Çin tamamen sizin kontrolünüzde. Zhao Xia ülkesine döndü ama Veliaht Prenslik'ten azledildi. Geleceği belirsiz. Bana gelince hala tutsak prensim.
Yenda, bugün bilerek mi kazanmama izin verdin? Senin satranç becerin oldukça iyidir.
Karşınızda mahsus yenilmedim. Majesteleri kendini geliştirmiş.
Bunu yapsaydın çok sıkıcı olurdu.
Kumandan Lee John.
Majesteleri, Yao'nun seyahatleri başarılı oldu. Birkaç gün içinde dönecek ve raporunu sunacak efendim.
Tamam.
Ya o ittifakı dağıtmada başarılı oldu. Majestelerini tebrik ederim.
Hanshin, satranç biliyor musun?
Biraz bilirim.
O zaman benimle oyna.
Majesteleri satranç oynayacak birini bulduğuna göre ben gideyim.
Li John, Veliaht Prensi saray çıkışına götür.
Emredin. Baş üstüne.
Gerek yok. Önce sarayda biraz gezmek istiyorum. Dönüşte malikaneme kadar birinin refakat etmesi yeter.
Öyle olsun. Gel, biraz oynayalım.
Veliaht Prens.
Lady Lee,
Veliaht Prens niçin yalnız? Hizmetkarınız yok mu?
majesteleriyle bir süre satranç oynadık. Kendisi beni sıkıcı buldu. Ben de dolaşmak için dışarı çıktım. Majesteleri şu an muhafız Han'la satranç oynuyor.
Abimle oynuyor demek.
Bu kitap nedir? Majesteleri için mi getirdiniz?
Yazar şunun savaş ilkeleri üzerine tartışma kitabı. Majesteleri istemişti.
Savaş ilkeleri mi? İçeriği tam olarak nedir? Lady Lee beni biraz aydınlatabilir mi?
İlk bakışta askeri stratejiler üzerine görünüyor ama özünde yönetim ilkelerini ele alıyor.
Muhafız Han, beni yendin.
Pervasız davrandım. Majesteleri beni affetsin.
Başkaları benimle oynadığında hep kazanmama izin verirler. Beni gücendirmekten korkarlar. Bu gerçekten sıkıcı. Bugün istediğimi elde ettiğim nadir bir gün yaşadım. Muhafız Han, kendini suçlama. Seni cezalandırmayacağım. Muhafız Han, müsait olduğunda benimle daha çok satranç oyna.
Teşekkür ederim majesteleri.
Satranç oynamak insanın zekasını geliştirir. Bugün Muhafız Han gibi benim yeteneğime sahip bir rakip bulduğunu görüyorum. Sonunda keyifli bir satranç oyunu oldu. Hayat denen şey satranç gibidir. Tek başına oynarsan kısa sürede bunalıp sıkılırsın. Muhafız Han, yıllardır Çin'de yalnızsın. Hiç evlenip çocuk sahibi olmayı düşünmedin mi?
Neden sordunuz?
Bir nedeni yok. Yıllardır burada Lady Lee'yi koruduğunu biliyorum. Bununla çok zaman harcadın. Normalde tüm savaşçılar senin yaşına geldiğinde sevgiyi paylaşacakları bir eş bulmuş olurdu. Birkaç çocuğu olur, dünyayı dolaşırlardı, değil mi?
Majesteleri, ben evlenmeyi hiç düşünmedim. Çocuk sahibi olmayı da. Böyle yalnız olmaya alıştım. Hiçbir kadın benim yüzümden acı çeksin istemiyorum.
Lee, bana savaşın ilkeleri üzerine tartışma kitabını getirecektin.
Hı? Bugün size getiriyordum aslında ama Veliaht Prens ödünç aldı.
Yenda mı?
Evet. Prensin gerçekten ilgilendiğini görünce onu geri çeviremedim. Okuduktan sonra vereceğini söyledi. Hemen getirecekmiş.
Yenda istedi diye kitabı ona mı verdin? Senin için bu kadar önemsiz miyim?
Niyetim bu değildi. Neden? Majesteleri sonra okuyamaz mı?
Hayır. Şimdi okumak istiyorum.
Bunda bu kadar kızacak ne var anlamadım. Tamam. Majesteleri okumak istiyorsa hemen getiririm.
Nereye gidiyorsun?
Kitabı okumak için acele etmiyor musun? Bırak da gideyim.
Yenda'yı görmene izin vermiyorum. Bir daha seninle konuşursa, cüret ederse dilini keserim. Seninle konuşmak için kimden izin aldı? Ben ona izin verdim mi? Okçuluk talimi yaparken aranızda ne konuştunuz? Bana kelimesi kelimesine anlatmanı istiyorum.
Neden sana anlatacakmışım?
Orada ne konuştuğunuzu sordum. Bunu bilmek istiyorum.
Majesteleri merak ediyorsa neden gidip Veliaht Prens'e sormuyor?
Tamam, her neyse. Benim güzel karım. Ne biliyor musun? Bugün abinle satranç oynadım.
Biliyorum. Veliaht Prens söyledi. Nasıl geçti? Abimi yenebildin mi?
Ah, hayır, ne yazık ki ona kaybettim.
Majesteleri üzülmesin. Eskiden abim dedemle oynarken kazananı kestirmek zor olurdu. Dedem de abime karşı kaybederdi. Majesteleri bence abimle bu becerisini sınamaya devam etsin. Gelecekte daha iyi olacak.
Satranç oynamak küçük bir zevk. Benim asıl istediğim seninle yaşayacağım o malum lezzet. Anlat bana. Puyang'da yaşadıklarından bahset. Dinlemeyi seviyorum.
Çocukluk anıları sadece. Dinleyecek ne var ki?
Ama her şeyi bilmek istiyorum. Saraya girmeden önce yaptıklarını, nelerden hoşlandığını, hakkındaki her şeyi, her şeyi bilmek istiyorum.
Benden ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Ama geçen defa yolumu kesme cüretini gösterdin. Ben niçin aynı şeyi yapamayayım, öyle değil mi?
Yapacak işlerim var. Lütfen yol verin.
Bu ne saygısızlık. Bana karşı mı geliyorsun?
O halde şöyle yapalım. Lady Chu, naçizane sizden bir istekte bulunmak istiyorum. Mümkünse Lady Chu hem Lady Lee'den hem de benden olabildiğince uzak durun. Ne kadar uzak durursanız o kadar iyi. Nasıl? Bu yeterince saygılı oldu mu? Değilse söyleyin.
Bu ne cüret böyle? Her defasında bana cevap verecek kadar ileri gitmekten çekinmiyorsun.
Uzatmayalım. Beni kızdırma çabanızdan vazgeçin. Sizinle uğraşacak vaktim yok. Size bir tavsiyem var. Eğer benden size saygı duymamı istiyorsanız, önce bu saygıyı hak edecek ağırlığa sahip olun. Şimdi izninizle. Buraya sizinle çene çalmak için gelmedim.
Bekle. Bugün bu söylediklerini sakın unutma. Hepsini sana misliyle iade edeceğim.
Saray hizmetkarları aralarında konuşurken duydum. Sanırım majesteleri Muhafız Han ve Çiyan'ı eşleştirmek istiyor. Bu yüzden Yamin Sarayı'nda baş başa kalacakları bir plan hazırlamış. Eğer plan başarılı olursa aralarında mutlaka bir şey olacaktır. Lady'm, majestelerinin bu fikri akıllıca değil mi?
Muhafız Han ve Çiyan ha?
Evet.
Hah, evet. Bu mükemmel bir fikir doğrusu. Ben de bu fikirden kesinlikle yararlanabilirim.
Öyle mi? Niçin Lady'm?
Bir düşün. Majesteleri Cariye Li'yi seviyor. Cariye Li Hanşin'i seviyor. Hanşin için bir şey söylemek çok gereksiz olur. O her zaman Cariye Li'yi derinden sevdi. Muhafız Han'ı Çiyan'la eşleştirme fikri majestelerine ait.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.